Amasya Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü tarafından sığır cinsi hayvanların tanımlanması, tescili ve izlenmesi yönetmeliği, hayvan hastalıkları ve zirai mücadele ve hayvan hareketlerinin kontrolü konulu bilgilendirme toplantısı yapıldı. Amasya ili muhtarlarının büyük ilgi gösterdiği toplantıda konuşan İl Müdürü Cahit Gülbay, hayvan küpeleme işleminin yıl sonuna kadar serbest veteriner polikliniklerince yapılabileceğini belirterek küpeleme fiyatlarının 7 lira olarak belirlendiğini hatırlattı. Gülbay ayrıca yönetmelik gereği 2 Haziran tarihine kadar her yaşta sığırın küpeleneceğini ancak bu tarihten sonra 20 günden büyük hayvanların küpelenemeyeceğini, aksi takdirde idari yaptırımlarla karşılaşılacağını söyledi. Kenelerle mücadele konusunda da bilgi veren Cahit Gülbay, il genelinde ilaçlama ve bilgilendirme faaliyetlerinin sürdüğünü, Sağlık Bakanlığı tarafından temin edilen ilaçların ikinci parti dağıtımına başlandığını belirtti.